Merhabalar arkadaşlar. Ben Aytaç Ferahlı. Bugün size milli takım dostluk maçı yapacağım. Katar ve Meksika olarak onun hocası olarak milli takıma davet edilmiştim. Katar'ın takımını yöneteceğim arkadaşlar. Kendimi kaybedeyim. Kadromuz böyle. Hiçbirini tanımıyorum. <laughs> Katar ve Meksika arasında oynanacak. İyi seyirler diliyorum şimdiden herkese.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal. My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson. And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
Evet, dostluk maçı
It's Qatar versus Mexico.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Meksika ve Katar arasında geçiyor.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Katar'ın milli teknik direktörü olarak milli takıma davet edildim. Yakın çekim ve maçımız başlıyor.
And the
Evet, güzel maç oldu arkadaşlar. İlk golü yedik, şok etkisi yarattı. Meksika sıfırdan geldi, attı gördüğünüz golü. Yani şaşırdım açıkçası.
Pretty sure it didn't get He must finish!
Dedim ne oluyor böyle? Ondan sonra
Lovely strike!
aradan dakikalar geçti. Gelemiyorum. Bayağı bir baskılı oynadılar. Ama Katar'da da Muhtari diye bir futbolcu var. İşte dakika 63'te de
Going to be
yoklamam var.
more than equal to it.
Bunu kurtardı.
And time for the change now.
68'de gene geldim. Ama bu sefer
All said and done, he's failed to hit the target.
kalenin çok yanından geçti. Gene olmadı.
Pass of high quality, being egged on by the crowd.
Sahnenin yıldızı Muntari
And a goal!
sol ayağla müthiş şekilde
What they were hoping for. And a strong tackle.
kaleye yolladı. 2-1 ve
In it goes!
burada son vuruşu tekrar yapıyor. Meksika karşısında 3-1 olarak kazanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.